Merhabalar, ben Ayça Arslan Ergül, Bilkent Üniversitesi Ulusal Nanoteknoloji Araştırma Merkezi'nde çalışıyorum. Grubum Arslan Ergül Lab ile birlikte bu yaz yeni bir projemizi başlatıyoruz. Aranızda bilenler vardır. Ben 2014 yılından bu yana liseleri ziyaret ediyorum. Ankara'da, Ankara içinde ve dışında liselerde özellikle bilim insanı olmayı düşünen, hedefleyen arkadaşlarla bir araya geliyorum. Ve çok gururla ve sevinerek söylüyorum ki program başladığından bu yana tanıştığım öğrencilerden şu anda doktora yapan arkadaşlar var bu alanda. Genetik okumuş arkadaşlar var. Şimdi bu yaz başlayacağımız projede ise ben gitmeyeceğim ama çocukları Bilkent Üniversitesi'ne alacağız. Hedefimizdeki öğrenciler öncelikle kız çocukları, bilim insanı olmak isteyen kız çocukları, fen bilimlerine ilgili olan, başarılı ancak maddi durumu yetersiz olan öğrencileri ilk hedeflediğimiz öğrenci kitlesi bu şekilde. Daha sonra imkanlar ölçüsünde tabii ki daha geniş kitlelere ulaşmak istiyoruz. Bu yaz alacağımız ilk öğrenci grubuyla birlikte bir başvuru ortamı açacağız size. Yakında buradan duyuracağım yine. Başvuruları alacağız, değerlendireceğiz. Öğretmenlerinin de tavsiyeleriyle ve ilgileri doğrultusunda öncelikle Ankara içinden 9. ve 10. sınıf kız öğrencilerini alacağız. Ağustos sonunda gerçekleşecek ilk etabı bu projenin. Ne yapacağız? Çok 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 dolu bir program hazırladık. Özellikle en önemsediğimiz şey, benim 2014'ten bu yana en önemsediğim şey, bilim insanı olmak istiyor ama olacağına inanmıyor. Potansiyeli var, akıllı ve belki de ülkenin yetiştirdiği en iyi bilim insanı olacak ama bunu olabileceğini düşünmüyor ve kendine bir şans vermiyor. Özgüveni yetersiz değil ama ya tam olarak o şekilde değil ama tanımlamıyoruz ama kendisini bir bilim insanı olarak görmüyor. Belki önünde örnek olmadığı için ve belki de maddi imkanları yetersiz olduğu için olamayacağını düşünüyor, bilim yapamayacağını düşünüyor. İşte hedefimizdeki öğrencilerimiz bunlar. Sizin çevrenizde böyle öğrenciler varsa okullara resmi duyuru gidecek zaten okullar kapanmadan önce. Ama şimdiden çevrenizde böyle öğrenciler varsa mutlaka bize ulaşsınlar. Başvuru formumuz ve başvuru sistemimiz henüz açılmadı. Ama bana mail ile ulaşabilirler. Sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirler. Sosyal medyadan mesaj atabilirler. Ve bunun ötesinde <laughs> Ankara'daysa Bilkent Üniversitesi UNAM'a gelebilirler. Bizimle doğrudan yüz yüze görüşebilirler. Öğrencilerde hiçbir ek masrafı olmayacak. Öğrencilerin cebinden hiçbir şekilde para çıkmayacak.
Yapılan etkinliklerin hepsini biz karşılayacağız ve bizimle burada zaman geçirecekler. Bilimsel aktivitelerde bulunacağız. Pek çok yeni şeyler öğreneceğiz ve öğrendiğimiz süre dahilinde sonlanmayacak. Biz ilgili ve devam etmek isteyen öğrencilerle bundan sonraki hayatlarında da hep iletişim halinde olmaya çalışacağız. Özellikle tekrar söylemek gerekirse sadece başarılı olması değil bizim hedefimizdeki öğrencinin. Bilim insanı olmayı da bir aklının köşesinden geçiriyor olsun istiyoruz. Bilim insanı olmayı düşünüyor olsun istiyoruz. Fen bilimlerine ilgisi olsun istiyoruz. Ve tabii ki başarılı bir öğrenci olmasını istiyoruz ama eğer herhangi bir bazı olanaksızlıklar veya ailevi durumlar yüzünden kağıt üstündeki başarısı yüksek değilse de öğretmenlerinin tavsiyesiyle bize öğretmenleri ulaşabilir ve tavsiye edebilirler. O şekilde de biz değerlendirmeye alacağız. Mutlaka sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Bir tanesi burası, YouTube kanalı. Bana doğrudan da yazabilirsiniz. Bir sorunuz varsa da yazabilirsiniz ve umarım ki bu yaz tavsiye edeceğiniz veya öğrencilerle veya doğrudan sizinle şu an izleyen kişiyle buluşacağız. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Takipte kalın.